Başlayalım mı? Bekle, ben de bir su içeyim.
Suyum da bitti amına. <laughs> Her şey bitti başlamadan.
Selamlar herkese. Ben Sadık.
Ben Taceddin.
Masa başındasınız.
Masa başındasınız.
<laughs>
Tamam, buyurun hocam.
Mezun öğrencisiyim. Geçen sene Zeytinburnu Anadolu Lisesi'nde okudum. Sınavda sayısalda yetmiş yedi bin yaptım.
Ben Adnan Menderes, Anadolu Lisesi mezunuyum. seksen altı bin yaptım. Benim de mezun senem. Hayırlısı olsun diyelim. Ne yapacağız? Yani kanalımızın amacı aslında biraz böyle kafa dağıtmak, biraz eğlenmek. Bizim durumumuzda olan arkadaşlarımızla, yeni insanlarla tanışmak, yeni muhabbetler etmek, belki birbirimize bir şeyler katmak.
Yeri gelir kütüphane gezeceğiz. Yeri gelecek sohbet edeceğiz beraber. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Bazen dertleşeceğiz. Çünkü bu Y K S süreci sonuçta. İnsanın morali bozuluyor, bazen modu düşüyor, bazen de çok mutlu oluyor, mutluluğunu anlatmak istiyor, paylaşmak istiyor. Ya da depresifken biraz başkasına böyle içini dökmek ister ya. Bir yandan öyle kullanacağız. Sizin de dertlerinizi dinleyeceğiz. Beraber böyle dertleşeceğiz. Biraz kendi kafamızdaki insanlarla tanışmak amacıyla bu kanalı kurduk.
Ellerimiz gözükmüyor bence bu arada.
Değil mi?
El hareketi yapıyoruz ya mesela. Gözükmüyor.
Ananız.
Buyurun hocam. Masa başındasınız.
Masa başındasınız. Yeri gelecek kütüphane gezeceğiz. Yeri gelecek beraber sohbet edeceğiz. Hafta sonları belki canlı yayın yaparız. Beraber orada sohbet ederiz. Ne oldu, ne bitti falan hakkında konuşuruz.
Haftayı nasıl geçirdiğimize bakacağız. Hem biraz böyle günlük gibi, böyle güzel chill bir kanal olacak. Böyle sahil, sahilde video çekiyoruz.
Faz. Mis gibi. Daha ne olsun?
İnsanlar, insanlar geçiyor, bize bakıyorlar.
Sahilde,
<laughs>
sahilde çeken başka kanal gördün mü?
Ben görmedim.
Ben de görmedim. Özellikle Zeytinburnu sahilinde.
Zeytinburnu sahilde, Zeytinburnu sahildeyiz. Masa başındasınız.
Yani misal masa başındasınız.
Ben bir tane fıstık attım hocam.
Bana da versene.
Ah, fıstık bayağı iyi.
Bayağı iyi hem de.
En kaliteli kuru yemiş bir yer fıstığıdır arkadaşlar. Aksini iddia eden lütfen abonelikten çıksın.
Özellikle Bimyer fıstığı.
Abartma amına.
Benim fakir ruhum gene kendime ele veriyor.
Ah be abi. Beltüp çayı.
Ama ama bim fıstığı. Simbat. Fazla sporcusunun.
Fıstık yiyin. Gel gel. Gelmedi. Aslında çok böyle ciddi bir kanal falan değiliz. Daha aslında bir kanal değiliz. Kanalı açmadık. Kanalı açmadan önce çekiyoruz videoyu. Ama onu diyorum yani hani çok ciddiye almayın.
Aman kervan yolda düzülür be oğlum.
Böyle canınız sıkıldığında gelebilirsiniz. Bir şey anlatmak istediğinizde ya da ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız.
Daralırsınız falan. Biz de bilmiyoruz.
Ya beraber öğreneceğiz, yapacağız bir şeyler. Genel konsept böyle eğlenelim biraz. Kafamız dağılsın falan. Yani tüm sonuçta şimdi Ocak'tayız. Bugün yedi Ocak galiba. sekiz mi?
sekiz Ocak.
Bugün sekiz Ocak. altı ay kaldı. Hatta altı aydan kısa bir beş ay falan kaldı.
beş ay. beş ay sen.
Zor bir sene olacak belli ki. Biz de böyle biraz stres atmak istedik.
Maksat kafamız dağılsın.
Aynen öyle.
Aynen.
Eğlenelim. Oğlum biz arkadaşlar diyoruz ya, bizim arkadaşımız yok lan.
Evet. Masa başındasınız.
Masa başındasınız. Bu arada masa başı konsepti bu olabilir bak.
Sanki.
Dertleşme masası olabilir mesela.
Hı hı.
Anladın mı?
Ders masası, dertleşme masası.
Dersi nasıl çalışalım bunda oğlum?
Havalar ısındığında yaparız bence.
Yere mi koyacağız?
Hı?
Sığmayız ki ikimiz buna. Karşılıklı olmamız lazım.
Biraz para, bütçeyi arttırırız sanki ya. Hani bir yaparız bir şeyler be.
Ama yeni masa mı alalım? Masayı değiştirme, masa başındasın.
Ama onda da masa başı olacağız.
Ha tamam. Gibi de yeni masa alıyorlar. Sen o bölümü izledin mi?
Ben ilk sezonu daha yeni bitirdim.
Abi nasıl ya? Abi Gibi izleyin. Gibi müthiş bir dizi. Feyyaz Yiğit'in de en büyük hayranıyımdır. Buradan <laughs> Feyyaz Yiğit'e selamlar.
Dos Santos, importante, siempre, por favor.
Por favor.
Masa başındasınız.
Masa başındasınız. Sen genel olarak şakaları anlamıyorsun.
Gülersiniz. Benim şakalarda öyle bir sıkıntım var.
<laughs>
Evet. O kadar espritüel birisi değilim.
Sen, sen bu şakaları tüm herkese yapmayı düşünüyor musun peki?
Evet.
O zaman şey yapman lazım. Ne oluyor ya, hoş geldin. Neyiz lan onların girişleri?
Masa başındasınız.
Masa başındasınız. Masa başındasınız.
Masa başındasınız.
Ne yapıyoruz? <laughs> Anlatacağımız bir şey kalmadı galiba. Biraz boş da yaptık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp bildirimleri açarsanız çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ya bir siktir git ya. Ben gidiyorum. Kapat sen kendin kapat. Al sen kapanış yap. Benim sigara. Ya bendeymiş.
Neyi kapatalım o zaman hadi.
Oğlum bu ne?
Onun.
Ha, yetmiş. Oğlum bunu niye buraya koyuyorsun?